Milletin bütün kabiliyetiyle ve imkanlarıyla Türkiye'nin meseleleri çözülebilir. Birleşin çağrısı budur aslında. Bakın bizden halk birbirinizi milletvekili yapın, mebus şirketleri kurun. Bunu istemiyor. Veya halk tekrar filmi sarın ve arkada yaşadığım işte 15 kanun yine dışarıdan gelsin. Meclis bir jimnastik salonuna dönsün. Efendim tarımım çöksün falan. Böyle bir birleşme istemiyor. Fakat sistem ne oldu? Merkez çöktü. Anavatan, efendim Doğru Yol, DSP, CHP, MHP, o merkez çöktü. Çöktükten sonra bu sefer ılımlı İslam'da sistem kendini kurtarmaya çalıştı. Ilımlı İslam da şimdi çöktü. Ilımlı İslam da çöktü. Şimdi burada Sayın İçişleri Bakanımızın söylediği noktaya geldik. <coughs> Devlet ve toplum yeniden kurulacak, yeniden yapılanacak. Türkiye'nin başka hiçbir çaresi yoktur. Şimdi birdenbire sistem, efendim CHP'yi, MHP'yi tekrar dirilteceğim, yapıştıracağım, edeceğim. Bu mümkün değil. Şimdi bu ihtiyaca cevap vermemiz lazım. Yani Sayın Mümtaz Soysal hocamızın biraz evvel söz ettiği konu, yani birleşeceğiz. Lalettayin bir birleşme değil. Milletin bugün ihtiyacı olan birleşme, yeniden Türkiye'yi kurmak, yeniden yapılandırmak. Atatürk devriminden bir kurum kalmamış. Bizim artık müdafaa edeceğimiz bir efendim cumhuriyet falan filan büyük ölçüde çökmüş. Yeniden kuracağımız bir cumhuriyet var. Onun için eğer bizler milletin bu ihtiyacını anlar ve buna cevap verirsek, biz İşçi Partisi olarak bir milli hükümet programı yaptık. Bunu kendimiz için değil, bakın adını bile Milli Hükümet Programı koyduk. Yani Türkiye'nin bugün karşılaştığı sorunları çözecek hepimizin programı olabilecek bir program. Program meselelerini çözdüğümüz zaman hocamızın söylediği efendim adaylar, şunlar bunlar, bunlar teferruattır. Yani bunlar aşılmayacak sorunlar değildir ve toplumlar böyle durumlarla karşılaştığı zaman bunların hepsini çiğner ve geçer. O küçük çıkarlar, efendim küçük kariyer merakları, post kavgaları falan, toplum bunu aşacak bir noktaya gelmişti. O sel onu göstermektedir. Şimdi burada bizlere halkın bu birleşin çağrısından görev düştüğü apaçık ortadadır. Yani o görevi çok iyi tanımlamamız lazım ve burada zaten o görevde büyük ölçüde tanımlanmıştır. Bundan sonra cesur adımları atmak ve Ergenekon gibi, yani dağları delip çıkacak Büyük zorluklar var. Yani yapılacak iş basit ve kolay işler değildir. O ruhla, yani dağları, madenleri, körükleri kurup eritip toplumun büyük gücüyle ki yol da bellidir. Denenmiş, sınanmış Türkiye'nin bir Atatürk devrimiyle dünya çapında bir model olmuş, bir sınanmış rotası da vardır. Ben bütün ilgili partileri bu konuyla, en azından buradaki olan arkadaşları bu konuda beraber hükümet olmak iddiasıyla ama. Çünkü hükümet olmak iddiası olmayan bir şeye halkın arkasından gitmesi mümkün değil. Yani hükümet olacağız, milli hükümet kuracağız ve Türkiye'yi selamete ulaştıracağız. Bu iddiayla temaslar yapmak, aramızda görüşmek ve bazı sonuçlara varmak, diğer burada olmayan partileri de bağrımıza alarak ama evet.
Diyorsunuz ve bir
Yani merkezi tekrar ihya etmeye kalkmak falan, CHP, MHP falan bunların da yani ciddi düşünmeleri lazım bu durumu. Tekrar aynı programlar, aynı yollar çökmüş, sınanmış, bitmiş, tükenmiş çaresizliklerin peşinden milleti sürükleyip bir daha kafayı kayalara vurmak, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin de geçici çözümlere falan filan şey olmaması lazım, teslim olmaması lazım. Bakın, Amerika gelmiş <laughs> Irak'tan dayatıyor, sizi 430 milyar dolar iç ve dış borca batırmış. Bir satır gibi tepenizde duruyor. Bunlara siz köktenci, devrimci. Bak devrim lafı burada bence sihirli, efsunlu sözcüktür.
Operasyonel düşünen eylemci kadrolara ihtiyaç vardır.
Devrimci, devrimci çözümler.
Başka türlü Türkiye aşamaz bunu.
Evet. Ve halktan yana. Bunu yapmalıyız.
bunları
Evet, bunu yapmalıyız.
sağ olun. Bunları son sözünüz olarak alıyorum çünkü süremizin
Son sözüm zaten.